Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda major altcoin'ler ve major altcoin'leri ilgilendiren paritelerdeki potansiyel fiyat hareketlerine bakacağız. Neler bekleyebiliriz, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi aslında ben geçen video söylediğim işlem e, Ethereum için aktif oldu. Ben Ethereum'da bu işlemi almadım. Solana'da aldım. Ancak e, benzer fiyat hareketleri olduğu için benzer karlar verdiler. Ethereum bir tıkım daha fazla yükseldi sadece. Ne demiştim? Buranın üzerine bir fiyat hareketi görürsem buradaki satıcı bölgesini hedefleyen, altında azıcık e, minik bir stop atıp yüzde ikilik e, şu seviyeyi e, satıcı bölgesine hedeflerim demiştim. Range high bölgesinin üzerinde bir fiyat hareketi görürsem demiştim. E, bunu bu fiyat hareketi gerçekleşti. Sonrasında oradan bir red yedik ve şu an akümüle oluyor fiyat. Şimdi bu seviye niye önemli? Neler bekleyebiliriz? Bunlardan bahsedeyim. Şimdi şuradan bir tepki aldık. E, bu bin üç yüz on sekiz seviyesi çok önemli. bin üç yüz on sekiz seviyesinin altında bir fiyat hareketi görürsem ben short yönlü bakalım. Yani şu şekilde bir hareket görmem lazım. Fiyat eğer burayı kırar ve benim optimal trade entry'm olarak sıfır yedi sekiz altı Fibonacci seviyesine gelir. Ben buradan bir short alırım. Short işlemin buradaki swing high noktasının stop iş-, e, stop'un buradaki swing high noktasının biraz üstü olur. E, oradan stopumu koyarım ve hedefim ilk başta re-, eski range high bölgesi, sonrasındaki sonrasında da burada, e, dört H'ta göreceğimiz imbalance noktası olur. Fiyatı buradan kaparım. Aynı zamanda burası yatayda da bir alıcı bölgesi. E, bundan dolayı, e, hani buradan fiyatı ben pozisyonu full'den kaparım short işlem alırsam. Short için şöyle bir fikir var aklımda, işte bu bahsettiğim fikir var. Gerçekleşir gerçekleşmez bunu görmek lazım. E, ama her zaman konfirmasyonumu alarak ben işleme giriyorum. Konfirmasyonu almayarak şu an işleme girmek riskli benim için. Hani şu an baktığımda aslında yatay seyrediyor. Hani şu fiyat aralığında gidiyor. E, yani izlemekte fayda var. Buradaki yaptığı low ama hoş değil. E, ondan bahsedelim. Yani aşağı kırma olası benim daha olası geliyor. Ancak yüksek, e, yani her iki yönünü de değerlendirirsek bizim için daha faydalı olur. Ona göre işlem alırız. Eğer fiyat buradan bir yükseliş, e, yaparsa ve buraya bir retracement verirse yine sıfır yedi sekiz altı olur, sıfır altı yüz on sekiz olur. Artık hangi bölgeye geliyorsa buradan bir long işlem alırım. Stop seviyem buradaki, e, artık S R flip bölgemin altı olur. E, o da bin üç yüz yetmiş bin üç yüz altmış beş seviyede olur. Burada da hedefim, e, on beş kırk beş seviyeler olur. E, bin beş yüz kırk beş diyelim. Yani işlem şu şekilde olur. Onu göstereyim. E, stop burada bir, bir tıkım fazla. Yani yüzde iki buçuk üç civarı. E, hedefte, e, yüzde sekiz civarı. Aslında çok mükemmel, e, bir işlem. Çünkü baktığımızda üç dört R'lık bir işlem. Short yönünde de şöyle bir işlem düşünüyorum. Ondan bahsedeyim. E, yani S R, e, pardon, S R diyorum. Kar zarar, e, oranını göstereyim. Fiyat buraya gelir. Ben buradan bin üç yüz otuzlardan bir işlem alırım. E, gelen tepki sonrası. Stop'um yüzde iki civarında olur. İlk kar al bölgem, e, yüzde dört civarında. İkincisi de yüzde dokuz civarında olur. Buradan pozisyonu full'den kaparım. Zaten bu elliliği aldıktan sonra da stop entry yaparım. Çünkü fiyat bu seviyeyi kırarsa yine bullish bir structure'a bürünecektir. E, Öte yandan U S D T dominansına bakalım. Fiyatın bearish olduğunu başından beri bahsediyorum. Bearish olmasının sebebi çok basit. Buradaki low'un üzerinde yeni bir higher low yapamamış olması ve aynı zamanda buradaki eski tepesini bir türlü geçememiş olması. Bu yüzden ben fiyata bearish bakıyordum. Şimdi buradaki range low bölgesinden bir tepki geldi. Ancak hala bearish. Fiyatın e, bullish'e dönmesi için şurada işaretlediğim kutunun üzerinde bir hareket gerçekleştirmesi lazım. Yani şu şekilde bir hareket görürsem equilibrium, sonrasında da range high bölgesine gidebilir. E, tabii ki bunu görmek için erken. E, şu anlık bütün yükselişler U S D dominansında tepki olarak kalır. E, bu seviyeyi kırmadıkça, çünkü baktığımız üzere hep e, yeni e, lower low'lar ve yeni lower high'lar yapıyor. Bu altcoin'ler ve B T C için olumlu diyebiliriz. Ancak önemli bir bölgedeyiz. Range low bölgesindeyiz. Buradan bir tepki muhtemel. Ondan dolayı hani long işlemlerden kar almakta fayda var şu an. B T C dominansı aşağı doğru seyretti. Bunu aslında şuradaki dördüncü gelen red'den sonra söylemiştim. Hani en azından equilibrium bölgesine kadar geri çekileceğini söyledim. Equilibrium bölgesini kırdıktan sonra aslında equilibrium bölgesini iki kez denedik. Bakın, burada aslında üç kere denemişiz. üç kere denedikten sonra kırdık ve range low seviyesine de tutunamayıp daha da aşağılara seyrettik. Şu an beklediğim bölge yüzde kırk iki elli bölgelere. Oraya geldiği zaman altcoin'lerde hani long almak artık daha da riskli hale geliyor. Burada bir e, hani bu seviyede artık kapamak lazım. Burada çünkü şöyle bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Bu seviyeye kadar geri çekilebilir kırk iki elli, ancak orada işlemleri kapamakta fayda var. E, Solana ve Avax'ta benzer fiyat hareketleri. Onlarda bir S R flip var şu an sanki. Bu seviyenin üzerine çünkü çıkmış. E, yeni bir high yapmış. Şu seviyenin üstüne çıkmamız lazım. E, kırk iki yetmiş e, Solana için. Avax'ta da benzer şekilde e, aslında avax daha olumlu diyebiliriz. avax daha bullish Solana'ya göre. E, avax zaten buradaki high'ını kırmış. Şu an Avax'ta önemli seviye şuradaki swing low seviyesi on sekiz yetmiş üstünde altında kalmadıkça fiyat olumlu diyebiliriz. Burada zaten bir imbalance da oluşmuş. Fiyat burayı yeniden ziyaret edebilir. En azından şu yirmi yirmi altı bölgesini ziyaret eder. E, buradaki likiditeyi temizleyip yukarı gidebilir. E, tabii ki şu seviyenin altına kırmamasında e, fayda var. Eğer kırarsa yine range low seviyesini hedefleyen e, short işlemler alırım. Şu an fiyatın oluşmasını bekliyorum. E, bu şekilde e, işlem e, alacağım. Umarım faydalı olmuştur.